Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Betül'le birlikte yine karşınızdayız. Bayağı bir uzun zaman oldu video atmıyorduk ama işlerin <laughs> altında kaldık. Betül, ne yapıyoruz bugün?
İneklerimize ot götürüyor.
Bu bahçeye biz kışın fink ekmiştik. Fink böyle işte otu, samanı çok olan bir ot. Şimdi onu işliyoruz Betül'le. Hava da sıcak. Oruç da tutuyoruz değil mi Betül?
Yeşil yeşil. Evet.
Yorulduk. Yasin de babam da yaylada ev yapıyor. O yüzden dağınık olduğumuz için video çekemedik uzun zamandır. Betül özlediniz mi? Betül sizi özlemiş herhalde. Sen özledin mi Betül abonelerimizi?
Evet.
<laughs> Hadi. Ama düzgün yol. İlk başta yolduğun gibi düzgünce yolsana. Şimdi niye böyle?
Çok yere var da bir yol. Haydi.
Zaten ya ben
Millet kameranın önünde düzgün yapar. Sen de kameranın arkasında mı düzgün yapar? <laughs>
Çok olan yere git de iyi.
Hadi şuraya geç de bir yol bakayım nasıl yoluyorum göster. Bir yük yaptım, iki yük yaptım, üç yük yaptım diyorum sabah.
dörtlük yaptım.
<laughs> Dört yükünü ya, dört yükünü ya, aman Yasin ya, Betül oldu bugün.
Ben bir de eskiden ot getirmiştim.
Ha, Yasin'le birlikte bunlar arkasında dağdan ot getirmiş bir de.
Yasin abimle.
Yüklenmişler.
Ben de yüklendim. <laughs>
Bu sene yine gidersiniz. Yine yüklenirken çekeriz biz de.
Ben yüklenirim. Ben yüklenmek severim.
Eşek kıtlığı. <laughs>
Ben kendim yükleniyorum.
Eşeğe savarsak o zaman.
Ben eşeğe yükletmiyorum ki.
Biz bu otu böyle toplayıp oraklarla işleyip
Buralarını çekiyorum. Buralarını.
çuvala doldurup bunu bir de eşekle götürüyoruz arkadaşlar. <laughs> Bizim işler
En zor bu.
zor. Modern tarım değil bizimki. <laughs> Bizimki zor tarım.
Galiba yanlış.
Sabah orak da yoktu yine, şimdi Betül orak getirdi geldi. Elimizle yoluyorduk vallahi. Havalar da fena ısındı. Bir anda bahar geldi derken biz bir anda yaz geldi.
Evet, yaz geldi.
Şöyle etrafı göstereyim.
Çiçekler açtı.
Yasin Bey'in telefonu olmadığı için telefonumuz biraz iyi değil ama <laughs> onunla idare edeceksiniz. Annem de burada.
Ay, ay. Annem de benim annem de burada.
Betül'ün annesi de orada.
<laughs> Ben yoruldum, abime geldi işin sırası. Yengem de yük yükletiyor.
Betül yorulmuş. Bana verdi, al sen işte dedi. Ben yoruldum, videoyu ben çekeceğim dedi. Bir de eve gitti geldi yengesiyle Betül. Bir tane eşekle götürdüler. Susamış da.
Evet, bizim eşeğimiz.
Bugün oruç tutuyordu ama dayanamadı. Çok susamış, biz de iç iç dedik. Ama 5 gün falan tuttu. 5 gün mü?
6.
6 gün falan tuttu yine. Hem de çok.
Burada da yengem şey yapıyor. Otları çuvala katıyor. Demek. Burada da Mustafa abi işliyor. Mustafa abi. Sen aşağıdan başlamışsın. <laughs>
Aşağıdan.
Aşağı orası.
Siz yukarıdan ben aşağıdan başladıydım sabah. Siz de hemen en hızlı yapıyorum diye yanıma geldiniz.
<laughs> Öyle oldu.
Ne mi?
Annem de arkada hiç ses yok değil mi anne?
Yoruldum güneşte.
<laughs>
Susadım.
Sadık oruç oruç. Buraya biz de patates ekeceğiz. Göster bak, çıkmış patatesler komşunun.
Komşunun patatesleri çıkmış. Bizim de çıkacak da biz daha buraya ekmedik. Biz daha bunu ektik.
O otları göster bak.
Burada bir sürü ot çıkıyor.
Ha, yabani otlar onlar. Onların çıkmaması için bugün bir de ilaç atacağız değil mi Betül?
Evet, bugün bunlar yabani otlar çünkü bunların çıkmaması için bugün de ilaç atacağız zaten. Çıkarsa da zor ipleniyor. <laughs> Geçen sene biz bunları iplemiştik zaten de.
Elimizle tek tek çapayla aldık değil mi, kazdık?
Evet, şöyle kazmıştık.
Evet. Tamam. Bir de makine var, sen bizi orakla uğraştırıyor.
Ne yapayım? Allah da bura bitecektir bugün.
Nereydi makine?
Al da gel makineye o zaman.
Makine işler mi? Bunu işlemez.
Makineyi düşünmedik.
Makine sert şeyleri işler. Bu yumuşak bak, yatmışım. Nasıl işleyecek?
Evet, böyle böyle otlar var.
Makinemiz bunlar işte.
Makine.
Makinemiz orak.
Evet, makinemiz orak.
Bir şey bak, domuz mu gezmiş ne gezmiş bunun üstünde.
Burada domuz gezmiş.
Bir de o var.
Yani ezilince de çok zor oluyor.
Başımızın belası. Yazın bazen geliyor tarlamıza, değişiyor, patatesleri karıştırıyor.
Evet.
Yüzüne çıkartıyor toprağı.
Ben bunun en çok patates ektiğimizde bunun en çok sökmesini seviyorum.
Öyle mi? <laughs>
Evet, en çok sevdiğim o. Hı.
Daha sökmeye çalışıyoruz. Daha ekmedik.
Evet. <laughs> Buraya ekmedik ama öbür yerlere ektik. Değil mi? Hı.
Annemin arkada hepsi bu çıkmaz.
Tadı yoruldu.
Ne sanki öyle oyalanır. Yok çalışmış gibi konuşur.
Mustafa abi daha demin de sen oyalanıyordun ya. Annem tam şurayı bitirdi. Tam ben de 5 tane yapacaktım. <laughs>
Eşit çabacağı ama yorulmuş. Bıraktı. Bırak.
Öyle. Burada birazcık çok bahçe var. Bütün bahçe burada var. <laughs> Yengem hala otu bitirememiş herhalde. Bitirdin mi yenge?
Dolduruyor.
<laughs> Yengem dolduruyor. Tam 3, 4, 5, 6 herhalde 14 tane yükümüz <laughs> olmuştur. Saysam saysam bitmez herhalde.
Betül'ün falan bir sürü oldu ya.
1, 2, 3. Orada da var. Şöyle. Mustafa abimin arkasında bir şey yapışmış. Mustafa abim şapkadan <laughs> gözükmüyor. <laughs> Saklandı.
Sıcak mı?
<laughs> Dağın da güzelliği. <laughs>
Kuşlar da ötüyor.
Annem yoruldu oturdu. Annem gidelim <laughs> diyor.
Bitirmeden bitirir mi?
Bugün de onu bekleyeceğiz. Eniş bayramdan sonra. Yaylaya da göçeceğiz.
Bir karış var bak.
Bak. Aha hani.
İşte.
Aha yılan da çıktı arkadaşlar. <laughs> Küçücük bir yılan.
Ay,
Getir Betül öldüre.
Bu sene yılan da çokmuş. Bu yine bak çok küçük ama öldürmemiz lazım artık yani.
çok korkunç.
Bir karış var. Hani Betül'ler hani etti.
Anne.
Gözüküyor mu? Şöyle yakınlaştırayım. Küçük bir yılan. Bak.
Öldürmeyin. Öldürme öldürmeyin. Evet.
Gidiyor. Bu sene tarlalarda bayağı şey çıkmış. Yılan. Büyük. Bilek kadar kalınlıkta gördük falan diyenler oldu. Sağlık gitti artık yılanı. Bahçe <laughs> yazın belki sen bahçedeyken sana bir denk gelirse o ne yapacaksın?
Ya biz deliye giderken orada şey çıkmıştı.
Kocaman olur o bir ay sonra.
Tam karşımızda yılan çıkmıştı.
Şimdi bir karışan kocaman 30 santim olur.
Bir arada fasulye toplarken şeyin arasında çıktıydı değil mi Betül?
Evet.
Fasulyenin arasında Betül'ün elini ısıracağı da az kalsın.
Annem hatırlatma bana.
<laughs>
Var mıydın sen o zaman? Betül sen var mıydın annem o zaman da?
Herhalde vardı.
Yok muydu? Yoktur.
Yok gibiydin.
Hatırlıyor.
Yokmuş. Of bitmedi ya bugün. Bir şu kaldı. Şurası kaldı. Yorulduk ya. Şimdi kim ilaç atacak Betül?
Hı?
Kim ilaç atacak şimdi?
<laughs>
Sen mi?
Ben. Böyle bunların hep böyle çıkar burada.
He, topraklık çıkıyor. Bir de onlar temizlemekle uğraşıyoruz değil mi?
Elimiz kapkara oluyor.
Betül'ün elleri kapkara kalmış ya.
Evet, benim elim kapkara kalmıştı, yıkamıştım.
Sen benim el görsün.
Yengemle biz ot götürmüştük, o zaman yıkadım. Değil mi yenge?
Benim el görsen sen.
Kapkara eli yengemin.
Yıkarsınız, bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz.
İşte burada ben diken kopardım.
Diken de var.
Bunların köklerini şey yapmak zor. Hep
Değil mi? Onu temizleyeceğiz derken
oyalanıyor.
2-3 saatlik işi 10 saate çıktı.
Evet. Bir gün burayı bitireceğimiz hiç aklıma gelmezdi kocaman.
İyi. Çok kuru bura. Bak. Hiç de böyle altının kuruduğunu bilmem ha.
O zaman başka
Sulamamız lazım bu tarlayı ekimiz.
Bu ne?
ilaca bir zarar olur mu da suyun?
Bence olmaz çünkü
Ama bir yakması lazım değil mi?
şimdi yeni atıldığında bilmiyorum sonra olmaz.
Zaten yeni altında bugün kalacak o zaman burası sulanmayacağız.
Ya da sulayıp öyle sonra sulayıp da öyle mat.
Bir de burayı sulamaya mı uğraşacağız kurban?
Şöyle da yarısı belki ıslanlıdır da bu ara
Değil mi? Bugün bir de burası sulamayla mı uğraşalım? Zaten yorulduk.
gideriz ikinden geliriz.
Olur.
İyi öyle olur mu?
Olmaz.
Bak Mustafa buraya eksen kupkuru. Yol gibi kuru.
Nereye kadar sulayacağınız?
Şu oraya bakacağız. Şu daha çok yeşil yere kadar.
Biz bunları yükletiyoruz. Yükletiyoruz eşeğe. Sonra da götürüyoruz bunları eve. <laughs> Sonra geri geliyoruz. Yengem de yukarı götürüyor değil mi yenge?
Evet, eşek giremez buraya.
Kendisine de dıkıcık ağırlık yapıyor. Daha demin bir çuval götürdü. Tam 3 çuval eşek götürüveriyor. <laughs> Bunu eve götürmüştük daha deminkini.
Şu birinde biriniz alın da gelmeyin.
Geri getireyim de ben götüreyim.
Sonra bunu da Mustafa abim alıyor. Bu Mustafa abim karı oldu. <laughs> Ben Mustafa abi. <laughs> De Mustafa abim düzeltti hatasını annemle beraber. <laughs> Her şeyde zaten Mustafa abim iş yapıldı mı yapar o da. <laughs> Yapmadığı iş yok Mustafa abimin zaten. <laughs> Biz şimdi yukarı çıkıyoruz. Yükleteceğiz eşeğimizi.
Sallamasana.
Eşek nerede yenge? Ha burada.
Hangi?
<laughs> Bugün hata yaptı Mustafa abim. Eşek burada. Semerli tatlı da. <laughs> Bunu sinekler rahatsız ediyor hep. Annem arkamızda geldi. Ya. Şu an yengem eşeği yükletecek annem Mustafa abimle. Yengem eşeği çözüyor. Aslında biz bunu yükletmek için geri geliyoruz. Daha demin ben yengemle gittim de geri geldim. Tülüş tatlı.
Kızım oraya bakma. Elindeki.
Eşek şurada yayılıyor.
Arkada aciz dedim ona güneşten aldık. Öğlen oldu. Oranın sıcağında.
Eşek burada yayılıyor.
Şöyle düzgünce tut bak. Bak. Hı, şöyle düzgün tut.
Susur
Telefondan bak çektiğin gibi.
Susadık.
Bu ikisi de şey yükletiyor. Mustafa abim, annem. Değil mi anne?
Evet anne.
Belli oluyor zaten.
Hangi? Hangi? Yine yanlış söylüyorsun.
Yengem de böyle duruyor.
Bak telefon bir tane.
<laughs> En zor eşeğin işi maşallah eşeğimize de.
Bu tarafa bakalım.
Geldiyse çuval olsun varsa kenarda, tamam mı?
Bunu kaldırabilir miyim bir?
Bu iyi.
Çekelim.
<laughs> Hem emeklerini veriyoruz buna hem de şey oluyor.
Kaldıramam onu.
<laughs> Hem de yoruluyor. Değil mi karım? Bunun adı Tülüş daha doğrusu. Yasin abim verdi adını Tülüş. <laughs> Mustafa abim bitmiş, öğlen de oldu zaten. Mustafa abim burada. <laughs> Bitti Mustafa abim bitti, yoruldu. <laughs> Değil mi Mustafa abi bitti gitti. Annem de yorulmuş. Anne elim mahvolmuş. Burada.
Susadım annem, çok susadım. Mahvoldum.
Evet arkadaşlar, sonunda bugünkü işimizi bitirdik. Vallahi bayağı yorulduk. Bir de susuzluktan da ölüyoruz. Betül'le annem önden gitti eşekle. Biz de şimdi halamla arkadan gideceğiz. Bugünlük bu kadardı. Bayağı yorulduk. Bir de açıklama kısmına altına Instagram hesabımızı koyacağız. Instagram hesabımızı takip etmek isterseniz oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Linkini vereceğim. Güle güle. Görüşmek üzere.